Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ark Survival Evolved oynuyoruz. Yeni bir server açıldı. Bugün bizim eskiden, benim eskiden de oynadığım şey. Daha dün baş açıldı ve bir tane şurada küçük bir izimiz var. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve Discord Discord'umuzu açıklamaya koyacağım. Bu server'de de oynamak isteyenler Discord'dan bana ulaşsın. Oynayat, onları da atarım, gösteririm. Benle birlikte kable, kabileme gelmek isteyenler ya da hadi videomuza geçelim. Tak tak taka taka tak tak taka taka. Arkadaşlar normalde sevin ortasında bir tane şu ben de açık değil, ben ben normalde arka oynuyorum da oyunu silip yüklediğim için açık değil. Şu an bakın okun baktığı tarafta, orta tarafta bir tane boss oluyor. Onun içine bin tane element falan koyuyorlar. Ya da eşya falan koyuyorlar. Ee, belki o hayvanlar da koyuyor olabilirler. Oraya orada şu anda boss yok. Bir, bir tane daha video çekti. Bir tane daha video çekecektik arkadaşlar. Çekecektim arkadaşlar. Boss hakkında. O boss da yok artık. Boss çıkar. Boss gitmiş. Yani boss'u öldürmüşler arkadaşlar. Yeni boss koyana kadar daha yani bir şey yapamam. Yoksa size ilk video, ilk çekeceğim video oydu. Ama o video da gitti. Bakın arkadaşlar mesela bu parası al. Şu an bu adamı ben raidlerim. Kılıçla bir raidlerim ama raidlemeyeceğim. Çünkü niye P V P değil. Aslında hatta siz de bugün belki Trike eğitebiliriz. Böyle bizim kabiledeki arkadaşı bulsak arkadaşlar, benim arkadaşımı bulsak şey yapardık. Onun bir tane iki yüz yetmişlik yay var. Dilo Pasar, Dilo görevinden çıktı. Dilo ne diye sorarsanız hemen göstereyim. Nerede bulabilirsem gösteririm.
Ama Türkiye kaç level? Arkadaşlar maymun da var oyunda, maymun. Bunun bir de goril hali var. Büyükleri var arkadaşlar. yüz seksenlik hiç yapmaz. Aslında arkadaşlar bola yapacağım. Nerede o parasarız? Para para para. Arkadaşlar kayboldu hayvan, tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim, korktum. Nerede bir hayvan? Arkadaşlar bir tane parasarız bulabilseydik keşke. Bu kim? Arkadaşlar yarın F S yirmi öğretiyorum. Nasıl oynanır videosunun ikinci bölümü geliyor. Tövbe tövbe, parası yok. Para. Arkadaşlar hiç oynamadıysanız, oyuna yeni başlayacaksanız ilk olarak e, bir tane meyve toplayan hayvan eğitin. Trike, parasar, bronto filan filan. Terziye ya da ikisi hepsinden bir tane işte birini yapın. Arkadaşlar bir de ben daha amber alacağım. on K. Arkadaşlar Sevin çok güzel bir özelliği var. Bir M T bir tane adam bir tane bir kişiyi davet ettiğinizde on K amber veriyor. beş kişi davet ettiğinizde yetmiş beş K. on tane davet ettiğinizde de galiba arkadaşlar bir tane o kısır hayvan, bir tane O P kısır hayvan veriyor. Bir tane o iki yüz, beş yüz K falan da galiba amber veriyordu. Hatta birlikte birazdan bakarız.
Arkadaşlar bu video birazcık e, anlatım amaçlıydı. Yarından, yarın F S yirmi videosundan sonra bir tane ikinci bölümü gelir artık videosunun. Yani P V P yaparlarsa server'ı arkadaşlar daha direkt videoyu çekeriz zaten. P V P yaparsaklar raid atarız. Şu üstteki bir eve falan. İşte o zamana kadar bizim de gelişmemiz lazım. Aa arkadaşlar bir yakalım birim vardı. O kim? Taş ya. Taşı sana benzettim. Arkadaşlar her şeyi kırmışlar ya. Hile dün girdi ya. Arkadaşlar dün server'a hile girdi. Herkes banladı falan. Tabi benim banlı değildim de. Ondan dolayı hiçbir şeyimiz yok şu an. Ama biz bir yarın bugün bitiririz her şeyi. Gene kasılırız. Arkadaşlar P V P'de video çekeceğim videosunu çekersem şu base'de, şu taraftaki base'i kesin raid atarız. Aa, Parasaurus. Size var Parasaurus temizleyelim arkadaşlar. Hiçbir şey temleyememekten iyidir Parasaurus temlemek. Taş falan lazım. yüz altı dokuz. İşte deri lazım. Deri içine keseriz. Hmm. Hangi Parasaurus daha yüksek? Bu yüksekmiş. Bunu keseriz birazdan. Şu an bayıltıcımız olmadığı için çok yüksek temleyemeyiz. Bunu keseriz büyük ihtimal. Çok düşük.
Çok yüksek taramıyorum arkadaşlar. Çok düşük taramıyorum. Aa, burada da base varmış arkadaşlar. Bunu da keserim. Hatta şimdiden keserim. Bak şuradaki Parasaurus'a da bakayım. Çok düşük var ya. Server yeni açıldığı için acımasız, zorluğu acımasız da. Normalde dört yüz beş yüz hayvanlar çıkacak da. Daha yeni açıldığı için server daha kendini yenileyemiyor hızlı hızlı. Daha buradaki Parasaurus nereye gitti be? Arkadaşlar bana kör diyebilirsiniz. Tövbe tövbe, Parasaurus nereye gitti? Aa, şimdilik on beşli eğiteyim. Normalde Parasaurus eğitmem de mecburi kaldığım için kaldığım için eğitiyorum. Arkadaşlar şiveme dalga geçmeyin lütfen. Şivem bozuk diye dalga geçmeyin. Normalde arkadaşlar biz dört yüzlük falan getiririz de şimdi bayıltıcımız olmadığı için zor bayılır o. Yani yumruk falan atacağım. Yay bulsaydım bir tane. Arkadaşlar bir tane bayıltıcım var da. Fazla vurduk ya. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bekleyin. Şimdi hemencik şunu bir kaldırayım. Arkadaşlar bu disk bu serverda oynamak isteyenler için Discord'umuza gelsinler bu serverda oynamak isteyenler. Ve bizim serverımızda bize sohbet, bizle birlikte oynamak isteyenler başkaları D C'mize gelsinler. Onlara bu serverda ve gösteririz. Oyunlarda oynarız birlikte. Hmm.
Arkadaşlar bazı başka videomuz. Arkadaşlar kurmayı bilmeyenler için söylüyorum. Admin T P olur musun dedim. Eğer verir misin dedim. Eğer versene dedim. Arkadaşlar kanka borcum olsun dedim. Niye dedim. Bu da veresiye yok dedi. Arkadaşlar bakın ayıp yap. Sunucunun sahibi öyle demiş. Ben burada videodayım dedim. Arkadaşlar benim bir dakika ver. Videodan sonra vereyim.
Arkadaşlar. O vermiyorsa biz de kendimiz yaparız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Normalde sizi sıkılmanızı istemem de yapacağımız bir şey yok. Adminden istedik vermedi. Ne istiyormuş şimdi bu eğer? Büyük ihtimal deri isteyecek. Ne istiyormuş? Deri. Şuna bir eğer, şimdi bu kalksın bir. Bir de şuna bir eğer vereyim arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar biliyorsun. Kazmayla et daha çok gelir. Deri de deriyle biz deri, bizim deriyle işimiz vardı. Şimdi aklıma geldi. Bunun için deri öldürmem lazım. Baltayla da deri çok gelir. Ben mesela yeri yaptım hemen. Çok uzun sürer dedim de sürmedi. Tamam. İnşallah bulacağız. Parasaurus. Haydi Parasaurus'u kaybettik. Hı, tam geri buldum. Ay içindeki yemek bitiyor lan. Ben fark ettim. Az susadık gene. Şu biraz önce kalktım da arkadaşlar size videoyu bitireyim artık. Arkadaşlar kapı sesi için özür dilerim. Bir önce kalksın da arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar bir bu ayılınca geliyorum. Arkadaşlar yeniden merhaba. Parasaurus kalktı. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinize bye bye.